Bu sözleri dinlerken şimdi abone ol. Çünkü her yeni ruh evrende yeni bir dalga yaratır. Sessizlikte iki dünya var. Biri eksiklik dünyası. Karanlık, ağır, sıkışmış bir dünya. Orada hiç yetmiyor, hiç olmuyor, hiç gelmiyor. Diğeri bolluk dünyası. Işıklı, hafif, geniş bir dünya. Orada her şey var, her şey akıyor, her şey mükemmel. Ve sen şu anda hangi dünyada yaşıyorsun? Catharine Ponder bir gün şöyle yazmıştı. İki bilinç var. Biri yoksulluk bilinci, diğeri bolluk bilinci. Ve sen hangi bilinçte yaşıyorsan o gerçekliği yaratırsın. Yoksulluk bilincindeysen yoksulluk yaşarsın. Bolluk bilincindeysen bolluk yaşarsın. Ve bu gece ben sana o bilinci, o geçişi, o dönüşümü göstereceğim. Ve sonra eski enerjiyi serbest bırakacağız. O ağır, karanlık, zehirli enerjiyi. Birlikte, şimdi. Gözlerini kapat, derin bir nefes al. Ve şimdi sessizce sor kendine, hangi bilinçte yaşıyorum? Sabah uyandığımda ilk düşüncem ne? Yine mi, mi diyorum? Yoksa harika mi diyorum? Paraya baktığımda ne görüyorum? Eksiklik mi? Yoksa bolluk mu? Geleceği düşündüğümde ne hissediyorum? Korku mu? Yoksa heyecan mı? Dürüst ol. Sadece kendinle. Bu gece sadece sen ve gerçek. Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. İstanbul'da yaşayan bir adam vardı. Adı Kemal'di. Kemal muhasebeciydi. İyi bir işi vardı. Makul bir maaşı vardı. Ama içinde derin bir eksiklik vardı. Her zaman yetmiyor hissi. Maaş geldiğinde sevinmiyordu. Yine yetmeyecek diyordu. Para harcadığında endişeleniyordu. Sonra ne olacak diyordu. Biriktirmeye çalıştığında başaramıyordu. Nasılsa bir şey olur diyordu. Ve gerçekten her zaman bir şey oluyordu. Araba bozuluyordu. Ev tamire ihtiyaç duyuyordu. Sağlık sorunu çıkıyordu. Sanki evren ona sürekli yetmiyor gerçekliği gönderiyordu. Kemal bundan çok şikayetçiydi. Ben neden şanssızım derdi. Neden hep bana oluyor derdi. Neden hiç para kalmıyor derdi. Ve bir gün eski bir arkadaşıyla karşılaştı. Arkadaş çok değişmişti. Daha rahat görünüyordu, daha mutlu görünüyordu, daha huzurlu görünüyordu. Ne değişti diye sordu Kemal. Arkadaş gülümsedi. Bilincim değişti. Ben yoksulluk bilincinden çıktım. Bolluk bilincine geçtim.
Bolluk bilinci mi? Dedi Kemal şaşkınlıkla. O da ne? Arkadaş açıkladı. Bolluk bilinci şu ana odaklanmaktır. Ve şu anda ne varsa onu görmektir. Sen ne yoksa ona odaklanıyorsun. Ben ne varsa ona odaklanıyorum. Sen eksiklik sayıyorsun. Ben bolluk sayıyorum. Ve evren bize odaklandığımız şeyi veriyor. O gece Kemal bir kitap okudu. Arkadaşının önerdiği kitap, Catharine Ponder'ın kitabı. The Dynamic Laws of Prosperity. Zenginliğin Dinamik Yasaları. Ve o kitapta yoksulluk bilinci ve bolluk bilinci hakkında yazıyordu. Yoksulluk bilinci eksiklik görür, her yerde eksiklik. Bolluk bilinci ise bolluk görür, her yerde bolluk ve sen ne görürsen onu çekersin. Kemal o cümleyi okuduğunda şok oldu. Çünkü o her yerde eksiklik görüyordu. Sabah uyandığında kahvem bitti. Öğle yemeğinde param azaldı. Akşam eve geldiğinde trafik çoktu. Her yerde eksiklik. Hiç bolluk görmüyordu. Ve o eksiklik görme ona eksiklik getiriyordu. O gece bir karar aldı. Bilincini değiştirecekti. Yoksulluk bilincinden bolluk bilincine geçecekti. Nasıl? İlk adım minnetti. Ertesi sabah uyandığında ilk söz, teşekkür ederim, uyandım, evim var, yatağım var, kahvem var, basit şeyler ama gerçek şeyler, bolluk şeyler. İkinci adım dil değişikliğiydi. Artık param yok değil, param var ve daha çoğu geliyor diyordu. Artık yetmiyor değil, yeterli ve bolluk içinde diyordu. İlk günler zordu. Çünkü zihin eski alışkanlıkta. Ama gerçek bu değil ki, diyordu zihin. Sen kendini kandırıyorsun, diyordu. Ama Kemal devam etti. Her sabah minnet. Her gün bolluk dili, otuz gün boyunca. Ve otuzuncu günün sonunda garip şeyler olmaya başladı. Önce içi değişti. Artık endişeli değildi. Artık korkulu değildi. Artık eksiklik hissetmiyordu. Sonra dış dünya değişti. Beklenmedik bir para iadesi geldi. Yan gelir fırsatı çıktı. Eski bir borç geri ödendi. Ve üç ay sonra Kemal'in mali durumu tamamen dönmüştü. Artık yetmiyor yok. Artık bolluk var vardı. Bu tesadüf müydü? Hayır. Çünkü Catharine Ponder şöyle der. Senin bilincin senin gerçekliğindir. Sen hangi bilinçte yaşıyorsan o dünyayı yaratırsın. Yoksulluk bilincindeysen yoksulluk dünyası. Bolluk bilincindeysen bolluk dünyası. Kemal bilincini değiştirdi ve dünyası değişti. Sen hangi bilinçte yaşıyorsun? Yoksulluk mu yoksa bolluk mu? Şimdi elini kalbine koy ve sessizce söyle: Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Söyle, tekrar söyle, üç kere söyle. Çünkü bilinç değişimi kelimelerle başlar. Bolluk kelimeleriyle, minnet kelimeleriyle. Şimdi sana başka bir hikaye anlatayım. Ankara'da yaşayan bir kadın vardı. Adı Elif'ti. Elif öğretmendi. Çok sevdiği bir meslekti ama maaşı düşüktü. Ve Elif sürekli ben fakirim derdi. Öğretmenler hep fakir kalır derdi. Ben asla zengin olamam derdi. Ve o sözler onun bilinçti. O sözler onun gerçekliği. Ve gerçekten fakırdı. Sadece finansal olarak değil, ruhsal olarak, zihinsel olarak, duygusal olarak. Bir gün okulda yeni bir müdür geldi. Genç, enerjik bir kadın ve o müdür Elif'e bir şey söyledi. Elif Hanım, sen neden böyle konuşuyorsun? Ben fakirim, ben fakirim. Sen bunu söyledikçe fakir kalırsın. Elif şaşırdı. Ama bu gerçek. Ben gerçekten fakirim. Müdür gülümsedi. Şimdi fakir olabilirsin ama zengin olabilirsin de. Seçim senin. Sen fakir olmayı mı seçiyorsun yoksa zengin olmayı mı? O söz Elif'in kafasını karıştırdı. Seçim mi? Nasıl seçim? Ama o gece düşündü ve anladı. O her gün fakirlik seçiyordu. Ben fakirim diyerek, ben asla zengin olamam diyerek. O sözler seçimlerdi, bilinç seçimleriydi ve o seçimler gerçeklik yaratıyordu. O gece bir ritüel yaptı. Bir kağıda tüm yoksulluk sözlerini yazdı. Ben fakirim, ben asla zengin olamam. Öğretmenler fakir kalır. Hepsini. Sonra o kağıdı yırttı, parçaladı, yaktı. Sembolik bir eylem. Eski bilinci yaktı, sonra başka bir kağıt aldı ve yeni sözler yazdı. Ben bolluk içindeyim, ben zenginleşiyorum. Öğretmenler de zengin olabilir. Ve o kağıdı duvara astı. Her sabah okuyordu. Her akşam okuyordu. İlk hafta hiçbir şey olmadı. İkinci hafta yine hiçbir şey. Üçüncü hafta içi değişmeye başladı. Artık ben fakirim düşünmüyordu. Artık ben zenginleşiyorum düşünüyordu. Ve dördüncü haftada dış dünya değişmeye başladı. Bir özel ders teklifi geldi. Sonra başka bir teklif. Sonra bir yazarlık fırsatı. Eğitim makaleleri yazmak için. Bir yıl sonra Elif'in geliri iki katına çıkmıştı. Sadece okul maaşı değil, özel dersler, yazarlık, online kurslar.
Ve artık ben fakirim demiyor. Ben bolluk içindeyim diyordu. Çünkü o bilincini değiştirmişti. Bu nasıl oldu? Kelimeler değişti, düşünceler değişti, bilinç değişti ve gerçeklik değişti. Sen hangi kelimeleri kullanıyorsun? Ben fakirim mi? Yoksa ben bolluk içindeyim mi? Bir an dur. Eğer şu anda göğsünde bir ısınma hissediyorsan bu mesaj senin için. Devam et. Dinlemeye devam et. Catharine Ponder, yoksulluk bilincinin yedi belirtisinden bahseder. Birinci belirti, sürekli şikayet. Yetmiyor, olmuyor, gelmiyor. İkinci belirti, gelecek korkusu. Ya olmazsa, ya yetmezse, ya kaybolursa. Üçüncü belirti, karşılaştırma. Onlar zengin, ben fakir. Onlar şanslı, ben şanssız. Dördüncü belirti, cimrilik. Para harcamaktan korku, vermekten korku. Beşinci belirti, geçmiş odaklılık. Eskiden daha iyiydi, şimdi her şey kötü. Altıncı belirti, mağduriyet. Hayat bana haksızlık yapıyor, ben kurbanım. Yedinci belirti, inanç yokluğu. Değişmez, düzelmez. Olmaz. Bu yedi belirti. Ve belki sen de bunlardan birini, birkaçını, hatta hepsini taşıyorsun. Ama bu gece hepsini serbest bırakacağız. Şimdi gözlerini kapat ve ilk belirtiye bak. Sürekli şikayet. Sen ne kadar şikayet ediyorsun? Günde kaç kere ah, of, yine mi diyorsun? Her şikayet yoksulluk bilincini güçlendirir. Her şikayet eksiklik mıknatısıdır. Şimdi sessizce söyle, artık şikayet etmiyorum, artık minnet ediyorum. Her şey için, her an için. Söyle, hisset, taahhüt et. İkinci belirtiye bak, gelecek korkusu. Sen geleceğe nasıl bakıyorsun? Korku ile mi yoksa heyecan ile mi? Gelecek korkusu yoksulluk bilincinin temelidir. Çünkü korku daralma yaratır. Güven ise genişleme yaratır. Şimdi sessizce söyle. Geleceğime güveniyorum. Evren bana bakıyor. Her şey mükemmel oluyor. Söyle, hisset, inan. Üçüncü belirtiye bak, karşılaştırma. Sen kendini başkalarıyla karşılaştırıyor musun? Onlar daha zengin, onlar daha başarılı, onlar daha şanslı. Her karşılaştırma seni küçültür. Her karşılaştırma senin bolluğunu bloke eder. Şimdi sessizce söyle, ben benzersizim. Benim yolum bana özel. Benim bolluğum bana özel. Ben başkalarıyla değil, kendimle yarışıyorum. Söyle, hisset, özgürleş. Dördüncü belirtiye bak, cimrilik. Sen para harcamaktan korkuyor musun? Vermekten korkuyor musun? Cimrilik, yoksulluk bilincinin en güçlü göstergesidir. Çünkü cimrilik, yeterli yok inancından gelir. Cömertlik ise bolluk var inancından gelir.
Şimdi sessizce söyle. Ben cömertle veriyorum çünkü ne verirsem çoğalarak geri dönüyor. Evren sonsuz bolluk kaynağı. Söyle, hisset, aç. Beşinci belirtiye bak, geçmiş odaklılık. Sen geçmişe mi bakıyorsun? Eskiden daha iyiydi, şimdi her şey kötü. Geçmiş odaklılık seni şimdiden koparır. Ve şimdi tek yaratım anıdır. Şimdi tek güç anıdır. Şimdi tek bolluk anıdır. Şimdi sessizce söyle. Geçmiş geçti. Şimdi burada bolluk var. Şimdi burada güç var. Ben şimdideyim. Söyle, hisset. Gel şimdiye. Altıncı belirtiye bak, mağduriyet. Sen kendini kurban olarak mı görüyorsun? Hayat bana haksızlık yapıyor. Ben şanssızım. Ben mağdurum. Mağduriyet güçsüzlüktür. Yaratıcılık ise güçtür. Sen kurban değilsin. Sen yaratıcısın. Şimdi sessizce söyle. Ben kurban değilim. Ben yaratıcıyım. Ben kendi gerçekliğimi yaratıyorum. Ben güçlüyüm. Söyle. Hisset. Güçlen. Yedinci belirtiye bak. İnanç yokluğu. Sen inanıyor musun? Gerçekten inanıyor musun? Yoksa değişmez, düzelmez, olmaz mı diyorsun? İnanç yokluğu en büyük bloktur. Çünkü inanç yaratımın köküdür. Şimdi sessizce söyle, ben inanıyorum, değişiyor, düzeliyor, oluyor. Çünkü evren mükemmel, çünkü ilahi yasa işliyor, çünkü ben yaratıyorum. Söyle, hisset, inan. Bu yedi belirti. Ve eğer bunları fark ediyorsan kutlarım. Çünkü farkındalık değişimin ilk adımıdır. Bu enerji sana dokunuyorsa beğen tuşuna bas şimdi. Bu bir titreşim eylemidir. Bu, bolluk bilincine geçiş yolu. Şimdi sana başka bir hikaye anlatacağım. İzmir'de yaşayan genç bir çift vardı. Ayşe ve Murat yeni evlenmişlerdi ve sürekli para konusunda tartışıyorlardı. Ayşe, biz hiç para biriktiremiyoruz derdi. Murat, sen çok harcıyorsun derdi. Ayşe, sen yeterince kazanmıyorsun derdi. Ve bu tartışmalar ilişkilerini zehirliyordu. Bir gün bir çift terapistine gittiler. Terapist onlara bir egzersiz verdi. Bu hafta, dedi, hiç para konuşmayacaksınız, hiç, şikayet yok, tartışma yok, sadece minnet. Her akşam üçer şey yazacaksınız. Bugün gelen üç bolluk, küçük de olsa, büyük de olsa. İlk gün zordu. Hangi bolluk diyorlardı. Biz fakiriz ama terapist ısrar etti. Yazın, ne olursa. Ayşe yazdı. Bugün kahve içtim, güneş açtı, evimiz var. Murat yazdı. Bugün işe gittim, yemek yedim, eşim var, basit şeyler ama gerçek şeyler. İkinci gün biraz daha kolay oldu. Üçüncü gün daha da kolay.
Yedinci günün sonunda bir şey değişmişti. Artık eksiklik görmüyorlardı, bolluk görüyorlardı. Artık param yok demiyorlardı. Param var diyorlardı ve garip bir şey oldu. Para artmaya başladı. Nasıl? Çünkü tartışmalar azaldı, stres azaldı ve stres azalınca yaratıcılık arttı. Murat yan iş fikirleri buldu. Ayşe harcamalarda daha bilinçli oldu ama zorlamadan, sevgiyle ve üç ay sonra ilk kez biriktirdiler. İlk kez bolluk hissettiler. Ve bir gün terapist sordu. Ne değişti? Ayşe gülümsedi. Bilincimiz. Biz yoksulluk dilinden bolluk diline geçtik. Murat ekledi. Biz eksiklik görmekten bolluk görmeye geçtik ve bolluk geldi. Bu nasıl oldu? İki kişi birlikte bilinç değiştirdi. Yoksulluk bilincinden bolluk bilincine. Ve evren onlara o bilinçte cevap verdi. Sen kiminle bilinç değiştirmek istiyorsun? Eşinle mi? Ailenle mi? Yoksa sadece kendinle mi? Şimdi elini kalbine koy. Ve sessizce söyle, enerji niyetle hareket eder. Söyle, tekrar söyle, üç kere söyle. Çünkü bilinç değişimi enerji değişimidir ve enerji niyetle yönlendirilir. Şimdi sana eski enerjiyi serbest bırakma yollarını anlatacağım. Catharine Ponder, eski enerjiyi serbest bırakmak için beş yöntem öğretir. Birinci yöntem, fiziksel temizlik. Evini temizle, eski şeyleri at, kullanmadığın eşyaları ver. Çünkü fiziksel karmaşa enerjetik karmaşadır ve karmaşa bolluk akışını bloke eder. Temiz ev, temiz enerji, temiz enerji, bolluk akışı. İkinci yöntem, duygusal temizlik. Eski acıları serbest bırak, eski öfkeleri affet, eski kırgınlıkları bırak. Çünkü duygusal yük enerjetik ağırlıktır ve ağırlık seni aşağı çeker. Hafiflik ise seni yukarı çıkarır. Üçüncü yöntem, zihinsel temizlik. Eski inançları sorgula, eski programlamaları sil, eski düşünceleri değiştir. Çünkü zihinsel kalıplar gerçeklik kalıplarıdır ve eski kalıplar eski gerçeklik yaratır. Yeni kalıplar yeni gerçeklik yaratır. Dördüncü yöntem, ruhsal temizlik. Eski kimliği bırak. Ben fakirim kimliğini, ben kurbanım kimliğini, ben şanssızım kimliğini ve yeni kimliği al. Ben bolluk içindeyim kimliğini, ben yaratıcıyım kimliğini, ben şanslıyım kimliğini. Beşinci yöntem, enerjetik temizlik. Eski frekansı değiştir. Düşük frekansları bırak. Korku frekansını, kaygı frekansını, şikayet frekansını ve yüksek frekansları al. Sevgi frekansını, minnet frekansını.
Sevinç frekansını, bu beş yöntem ve sen bu yöntemleri uygularsan eski enerji gider, yeni enerji gelir ve bolluk akar. Şimdi sana son bir hikaye anlatacağım. Bursa'da yaşayan yaşlı bir kadın vardı. Adı Fatma'ydı. Fatma altmış yaşındaydı ve tüm hayatı yoksulluk içinde geçmişti. Fakirlikle doğmuştu, fakirlikle büyümüştü, fakirlikle yaşamıştı ve ben hep fakir kaldım, hep fakir kalacağım diyordu. Bir gün kızı ona bir kitap verdi. Anne, bu kitabı oku, belki yardımcı olur. Catharine Ponder'ın kitabıydı. Fatma başta istemsizdi. Ben yaşlıyım, artık değişmem. Ama kızı ısrar etti. Anne, hiç geç değil, lütfen oku. Ve Fatma okudu. Çünkü kızını seviyordu. Kitapta bir cümle gördü. Kalbine saplandı. Yaş, bilinç değişimine engel değildir. yetmiş yaşında da, seksen yaşında da, doksan yaşında da bilinç değişebilir. Çünkü bilinç yaşsız. Bilinç zamansız. Bilinç sadece seçimdir. Fatma o cümleyi okuduğunda ağladı. Çünkü o kendini mahkum etmişti. Ben yaşlıyım diye. Artık geç diye. Ama o cümle ona umut verdi. Belki değil geç diye düşündü. Belki hala değişebilirim. O gece bir ritüel yaptı. altmış yıllık yoksulluk enerjisini serbest bırakacaktı. Nasıl? Önce fiziksel temizlik yaptı. Evini temizledi. Eski şeyleri attı. kırk yıllık eşyaları verdi. Ev ferahladı. Ve Fatma da ferahladı. Sonra duygusal temizlik yaptı. Eski acıları affetti. Annesini affetti. Babasını affetti. Kendini affetti. Kalp hafifledi. Sonra zihinsel temizlik yaptı. Eski inançları yazdı. Ben fakirim. Ben hep fakir kalacağım. Ve yaktı, yeni inançlar yazdı. Ben bolluk içindeyim, ben zenginleşiyorum. Ve duvara astı. Son olarak ruhsal temizlik yaptı. Eski kimliği bıraktı. Fakir Fatma kimliğini ve yeni kimliği aldı. Bolluk içinde Fatma kimliğini. İlk hafta garip geldi. altmış yıldır fakir Fatma olmuştu. Şimdi bolluk içinde Fatma olmak yabancı geldi ama devam etti. Her sabah ben bolluk içindeyim dedi. Her akşam minnet listesi yazdı. otuz gün boyunca. Ve otuzuncu günün sonunda garip bir şey oldu. Komşusu geldi. Fatma teyze, benim bakıma ihtiyacım var. Torunuma bakabilir misiniz? Ücretini ödeyeceğim. Fatma şaşırdı. altmış yıldır hiç böyle teklif almamıştı. Kabul etti. Sonra başka bir komşu geldi. Başka bir teklif. Sonra bir başkası. Ve üç ay sonra Fatma'nın eline ilk kez, uzun zamandır ilk kez cebinde para kalıyordu. Hareket para. Bir gün kızı sordu. Anne, nasıl oldu? Fatma gülümsedi.
Kırışık yüzünde güzel bir gülümseme. Bilincim değişti kızım, altmış yaşında ama değişti. Ben artık fakir değilim. Ben bolluk içindeyim. Bu nasıl oldu? Yaşlı bir kadın altmış yıllık programlamayı değiştirdi. Yoksulluk bilincinden bolluk bilincine geçti ve hayatı değişti. Çünkü hiç geç değil. Asla geç değil. Sen kaç yaşındasın ve çok geç mi diyorsun? Yoksa tam zamanı mı diyorsun? Catharine Ponder şöyle der. Yaş bahane değil, geçmiş bahane değil, durum bahane değil. Tek bahane seçimdir ve sen her an yeni seçim yapabilirsin. Yoksulluk bilincini seçebilirsin ya da bolluk bilincini seçebilirsin. Seçim senin. Şimdi gözlerini kapat ve tüm eski enerjiyi gör. Tüm yoksulluk bilincini, tüm eksiklik düşüncelerini, tüm korku duygularını, hepsini gör. Karanlık bir bulut gibi, ağır bir yük gibi. Ve şimdi onlara şunu söyle. Ben sizi görüyorum. Ben sizi kabul ediyorum. Ama artık sizi taşımıyorum. Ben sizi serbest bırakıyorum. Teşekkür ederim. Bana hizmet ettiniz ama artık gidiyorsunuz. Huzur içinde gidin ve ben huzur içinde kalıyorum. Bolluk içinde kalıyorum. Söyle, hisset, bırak, serbest bırak. Ve şimdi derin nefes al. Altın ışık gibi nefes al. O eski enerji karanlık duman gibi çıkıyor. Her nefes verişinde gidiyor. Beş nefes. Derin, yavaş, bilinçli. Eski gidiyor, yeni geliyor. Ve şimdi yeni enerjiyi çağır. Şunu söyle. Bolluk bilinci, gel, bana gel, şimdi, burada. Ben hazırım, ben açığım, ben kabul ediyorum. Bolluk bilinci, içime gir, hücrelerime gir, düşüncelerime gir, duygularıma gir, her yerime gir ve beni dönüştür. Yoksulluk bilincinden çıkar, bolluk bilincine geçir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Söyle, hisset, kabul et, al. Ve şimdi sessizlik. Ve bu sessizlikte bir şey oluyor. Eski gidiyor, yeni geliyor. Bilinç değişiyor, gerçeklik değişiyor. Kemal bugün bolluk içinde, Elif bugün zenginleşiyor. Ayşe ve Murat bugün birlikte bolluk yaratıyor. Fatma bugün altmış yaşında yeni yaşıyor. Peki sen? Sen bugün neyi seçiyorsun? Sen bugün, bu anda bir seçim yapıyorsun. Yoksulluk bilinci mi, yoksa bolluk bilinci mi, eski enerji mi, yoksa yeni enerji mi, korku mu, yoksa güven mi? Ben sana söylüyorum, bolluk bilinci seni bekliyor. Kapı açık, yol hazır, evren destekliyor. Sen sadece evet demelisin, sadece seçmelisin, sadece geçmelisin. Şimdi son bir nefes, derin, güçlü, bolluk dolu ve söyle.
Ben bolluk bilincindeyim. Ben yoksulluk bilincinden çıktım. Ben eski enerjiyi serbest bırakıyorum. Ben yeni enerjiyi kabul ediyorum. Ben bolluk görüyorum. Ben bolluk hissediyorum. Ben bolluk yaşıyorum. Evren, niyetimi duy. Ben söylüyorum çünkü kelimeler yaratır. Enerji niyetle hareket eder. Ve ben bolluk enerjisindeyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Böyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. Yorumlara bolluk bilinci yaz. Çünkü her kelime bir enerji çağrısıdır. Her söz bir bilinç seçimidir. Abone ol ve bu mesajı yayıl. Çünkü sen bolluk dalgasısın ve bu dalga tüm dünyayı zenginleştirecek. Ve sessizlik gelir. Ama bu sessizlik boş değildir. Bu sessizlik dolu, bolluk dolu, zenginlik dolu, mucize dolu. Sen artık biliyorsun. Sen artık geçtin. Sen artık bolluk bilincindesin. Yoksulluk gitti. Bolluk burada. Hoş geldin. Hoş geldin bolluk bilincine. Hoş geldin yeni sana. Böyle olsun. Böyle olsun. Böyle olsun.